Bu güzel, harika bir günde herkese merhaba. Tanıtımını yaptığımız yerimiz Sakarya Adapazarı Büyükhataplı Köyü'nde bulunmaktadır. Yerimizin büyüklüğü 3461 metrekaredir. Yerimizin resmi yolu mevcuttur. Arazi içerisine kadar resmi yolu bulunmaktadır. Yerimiz köy içi yerleşim planı içerisindedir. Ev yapmak için ideal bir yerdir. Ev yapılabilir durumdadır. Yerimizin elektrik ve su arazinin içerisindedir. Yerimiz ideal bir tarım alanıdır. Yakınlarında ve çevresinde yapılaşmalar bulunmaktadır. Yerimiz aynı zamanda mükemmel bir tarım alanı içerisindedir. İstenilen tüm bahçe ürünleri mükemmel bir şekilde yetişmektedir. Yerimiz köy merkezine 5 dakikalık uzaklıkta, şehir merkezine ise yaklaşık 25 dakikalık uzaklıktadır. Kuzey Marmara Otoyolu çıkışına yaklaşık 15 dakika uzaklıktadır. Yerimiz aynı zamanda Karasu ve Kaynarca plajına, denize uzaklığı da 35 dakikalık uzaklıktadır. Yerimiz mükemmel bir yerleşim alanı içerisindedir. 3461 metrekarelik yerimizin satış fiyatı ise 1.600.000 TL'dir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.